O 57 yıllık yaşamının 17 yılını asker olarak geçirdi. 10 büyük savaşta cephede yer aldı. Bu savaşlarda 3 kez yaralandı. 24 madalya aldı. İmkansızlıklar içinde milli mücadele başlattı. Hakkında idam kararı verildi, ölüm fetvası çıkarıldı. 40'a yakın suikast girişiminde bulunuldu. 5000 kilometreye yakın yolu milleti bir araya getirmek için kat etti. 6 kongre yaptı, Cumhuriyeti kurdu. 13 inkılap yaptı. 15 yıl Cumhurbaşkanlığı yaptı. 4000'e yakın kitap okudu, 9 kitap yazdı. Küllerinden doğan bir ülkede 86 adet kurum, kuruluş ve fabrika kurdu. Hasta yatağında ölümle yüz yüzeyken bile aklında ve dilinde halen memleket meseleleri vardı. Bugün 10 Kasım. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ü anma günü. Bugün İdrak Günü. Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.